Mariana Çukuru, dünyanın en derin sırrı. Okyanusun en dibinde ne var? Dünya üzerinde öyle bir yer var ki insanlık orayı uzaya çıktığından bile daha az keşfetmiş durumda. Burası, Mariana Çukuru. Pasifik Okyanusu'nun batısında, Mariana Adaları yakınlarında yer alan bu devasa derinlik, dünyanın bilinen en derin noktasıdır. Nerede bu Mariana Çukuru? Filipinler'in doğusunda, Japonya'nın güneyinde yer alan Mariana Çukuru, okyanusun tabanına doğru kıvrılan dev bir çukurdur. Uzunluğu yaklaşık 2550 kilometre, genişliği ise 70 kilometre civarındadır. Ama asıl şaşırtıcı olan derinliği. Kaç metre derin? Mariana Çukuru'nun en derin noktası, Challenger Deep, meydan okuyan derinlik olarak adlandırılır. Burası, yaklaşık 11.000 metre, 11 kilometre derinliğindedir. Yani Everest Dağı'nı oraya koysan bile, üzerini hala su örterdi. Uzaydan daha uzak bir nokta. Şaşırtıcı ama gerçek, insanlar Ay'a gittikten sonra bile uzun süre Mariana Çukuru'nun en derin yerine ulaşamadı. Çünkü orası öylesine derin, soğuk ve basınçlı ki, oraya inmek Ay'a gitmekten daha zor.